Videomuzun adı İngilizceyi daha hızlı nasıl konuşuruz? Peki gerçekten hızlı mı konuşmalıyız? Ya da yabancıları anlamamamızın sebebi onların hızlı konuşması mı sizce? Genel bir algı vardır. Native'ler çok hızlı konuşuyor, o yüzden onları anlamıyorum. Ama bu algı yanlıştır. Çünkü aslında olan hızlı değil, kelimeleri birleştirerek konuşmalarıdır. Ayrı ayrı, tek tek konuşmak yerine bunları uluyorlar. Aynı bizim de yaptığımız gibi. Zaten her dilde bu olay olur. O dilin yerlileri birbirine ulama yapar. Çünkü daha pratiktir. Bazen bazı sesleri yutabiliriz. Mesela biz Türkler olarak ne yapıyorsun demiyoruz değil mi? Ne yapıyorsun diyoruz. Ne yaptık? Orada bir şeyle, bayağı da bir şey yapmışız orada. Bir şeyleri yutuyoruz, uluyoruz. Bir kelime yapmışız mesela. Aynısı İngilizce'de de oluyor. Bugün sizlerle bu ulamaları, birleştirmeleri, yutmaları İngilizce'de nasıl yapıyoruz onu öğreteceğim. Çok çok önemli bir ders olacak. Çünkü bunları uyguladığınız takdirde hem sizin konuşmanız güzelleşecek, daha native gibi konuşmaya başlayacaksınız. Tabiri caizse diyelim. Çünkü o konuda da bazı düşüncelerim, görüşlerim var. Başka bir gün konuşuruz onu. Native gibi konuşmaya başlayacaksınız. Hem de native'leri daha iyi anlayacaksınız. Başlamadan önce lütfen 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 şunu unutmayın. Daha akıcı ve hızlı konuşmak zaman alır. Arkadaşlar zaman alır. Yani bir taşlar yerine oturur, belli bir seviyeye gelirsiniz. Sonrasında daha akıcı ve hızlı konuşabilirsiniz. Ama vereceğim bu teknikler çok çok fayda sağlayacak. Sizin de kendinizi daha iyi hissetmenizi, dilinizin alışmasını sağlayacak ki bol bol uygulayasınız. Mesela şöyle bir phrase gördünüz. What do you do? What do you do? Değil mi? Ben bunu what do you do dersem ki diyebilirim. Asla yanlış olmaz diyebilirsiniz. Okay. What do you do? Hatta başlangıç seviyelerindeki öğrencilerimizle biz böyle konuşuyoruz değil mi? What do you do? Bir native bunu bu şekilde söylemez. Söylemeyebilir. Peki onlar nasıl söyler? Ya da filmlerde nasıl duyarsınız? What do you do? What do you do? Ne yaptım? What demedim de what. What. T'yı kestim oradan. What değil de what. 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 What do? What do? What do you? Do you? Çok ince bir ses var orada. D ve Y sesi. What do you? What do you? What do you? Aslında bunu eğer kendinize alıştırırsanız, biliyorsunuz İngilizce'de do you ile hatta what, where bu tarz sorular çok kullanıyoruz. Birleşir değil mi? Zamanla oturur. What do you? What do you? What? What do you? What do you do? What do you do?
Değil mi? What do you do? Siz de benimle söyleyin. What do you do? What do you do? What do you do? Değil de what do you do? What do you do? E şimdi ne oldu burada? Do nerede? You nerede hocam diye hiç triplere girmeyin, sinirlenmeyin. Çok normal. Türkçe'de de yapıyoruz biz. Onlar da yapıyor. Her dilde oluyor bu olay. Ama ne oluyor? Mesela Türkçe öğrenen karşınıza biri geldi. Ne yapıyorsun? Ne haber falan değil de nasılsın? Ne yapıyorsun gibi, değil mi? Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aynısını onlar da sizlere yapacak. Merak etmeyin. What diye anlamazsanız what do you do diye yavaş yavaş söyler. Herkes söyler. Herkes birbirine yardımcı olmaya çalışır. Çünkü iletişim önemli, değil mi? Sen what do you do? Aha beni anlamadı gibi bir şey olmaz asla. <laughs> Okay. Çok güzel. What do you do? Anladık onu. Aslında orada çok güzel bir kural var. Biz ne yaptık? Linking. Yani birbirine uladık. Link ettik onları, değil mi? Ayrı ayrı söylemedik. Bu linking olayına biraz inelim. Linking kuralının aslında bir tane formu yok. Bir sürü versiyonu var. Mesela ünsüzle bitti. Diğer kelime ünlüyle başladı. Orada bir linking olabilir. Değil mi? Aynı Türkçedeki ulama mantığı. Ya da ikisi de ünsüzle bitiyor, ünsüzle başlıyor. Orada ünsüzün birini yutma olabilir. İşte bunlar hep linking arkadaşlar. Mesela şu örneğe bakalım. ten hours a day. ten hours a day. ten neyle bitmiş? Hours. H'ye odaklanmayın çünkü pronunciation, sesletime bakmak zorundasınız. Nasıl bağlıyoruz? Ten, ten, ten hours. ten hours. ten hours diye durmuyorum hiç. ten hours. ten hours. Yani ne oluyor? ten hours gibi bir şey çıktı. ten hours. Peki orada bitmiyor. Sonrasında a day var. Şimdi hours a day. Değil mi? Orada da hours'la a'yi de birleştirebilirim ben. O zaman ne olur? ten hours a day. Z. Yani orada heceyi ayırdım aslında. ten hours a day. ten hours a day. ten hours a day. Okay? Umarım clear'dır bunlar. Yani hecelesem şöyle hecelerdim. T, hour, Z, day. ten hours a day. ten hours a day. Biliyorum zorlanabilirsiniz. Diliniz böyle olabilir. Olsun. Pratik, pratik, pratik diyoruz. Tekrar edin. Lütfen vazgeçmeyin. Başka bir örnek görelim. It is his apple. It is his apple. Bunu nasıl birleştiririz acaba? It is'i zaten it's yaptım. Bunu biliyoruz. It's his apple. His apple değil de his apple. His apple. Bir kelime yaptım. His apple.
It's his apple. It's his apple. Hatta orada it's his apple, h'yı da atıyor gibi oluyor değil mi? It's his apple. It's his apple. Şuna bakalım. Black coffee. Black coffee. Bu grupta ne oluyor? Black coffee. K ile bitmiş, K ile başlıyor değil mi? O zaman ben bu K'nin birini yutmaz mıyım? Yutarım. Black coffee. Black coffee. Yani orada K'nın birini hafiften yutuyoruz. Bir de şuna bakalım. What can I do? What can I do? Bu örnekte de what can diye bastırmak yerine what. What can I do? What can I do? What can I do? Yani orada ne yaptım? T'yı, vurguyu azalttım, yuttum onu. What can I do? What. Sadece what diyorum. What can I do? What can I do for you? Değil mi? Zaten bazı sesler otomatikman bir yutulmayı hak ediyor gibi. What can I do? Bunu değil mi? Zorlasak başında evet denebilir ama zaten zamanla what can I do? Hani orada bir what diye çok da durmazsınız üzerinde diye düşünüyorum. Peki linking'i biraz anladık. Dediğim gibi bunlar zaman alır ama te-, bol bol tekrar edin. Mantığını anlayın. Kelimeleri, cümleleri gördükçe de bir okuma yaparken siz de sesli bir şekilde benim yaptığım gibi denemelere devam edin. Başka bir kural çok kullanılır. T sesi iki ünlü arasında kaldığında D diye söylenir. Mesela what kelimesindeki T'den önce hemen bir ünlü harfi gelmiş değil mi? A. I diye başlıyor. What I. Orada da bir ünlü var. Ne oluyor? D yapacağız bunu. Ne yapacağız? What I think. What I, what I, what I, what I. What I think is that. What I think is that. Başka bir örnek görelim. What is it? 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 Ne oldu? Ayırdık. Diğer heceye bağladık. What is it? What is it? What is it? Güzel değil mi? Başka bir örneğe bakalım. Forget about it. Hatta söylenirken zorlanıyorum. Size de olacak. Hani doğal olarak birleştiresin geliyor. Forget about it. Forget about it. Ne oldu bak? Forget about it. Ne oldu burada? Forget about it. Forget about it. Okay? Birleştirdin. T'leri D yaptın. Forget about it. Bunun en güzel başka bir örneği de şurada görebiliriz. Not at all. Not at all. Nasıl olacak bu? Not at all. Not at all.
Not at all. Not at all. Not at all. Thank you so much. Not at all. Çok güzel değil mi? İnsan hem böyle biraz güzel hissedip, hani iyi hissedip iyice özgüvenini de artırıyor, yardımcı oluyor. Çok sık kullanılan, artık çoğumuzun hakim olduğu başka bir kısaltma ise going to. I am going to go, for example. Mesela şöyle bir örnek gördünüz. I am going to do some shopping. Bunu nasıl duyarsınız? I'm gonna do some shopping. I'm gonna do. I'm gonna do. Bu gona'ya alıştık galiba. Çok duyulmaya başlandık. Gonna, gonna, wanna'da da var aynı şekilde. Ne yapıyorsun? Going to you, gonna, want to you, wanna şeklinde. I wanna go yapıyoruz. Peki özneler mesela I'm olduğunda I'm gonna. Diğer öznelerde bazen kısaltma hataları duyuyorum. O yüzden değinmek istedim. I'm gonna, you're gonna, we're gonna. We're is like we're, we're gonna, we're gonna. He's gonna, she's gonna, they're gonna. They are değil de they're gonna. Tüm bunları yapmamızın tabii ki en büyük sebebi günlük hayatta kolaylık sağlaması değil mi? Konuşa konuşa, pratik yapa yapa siz de bir yerde başlıyorsunuz ki böyle onlar dilinizden doğal olarak çıkmaya başlıyor. Başka bir ifade bizi şaşırtabilir. The ifadesi arkadaşlar. The çoğu yerde zaten yutmaya hazır bir kelimedir ama bazen de da diye çıkar. Da. Da. Hemen bir örnekle pekiştirelim. Mesela what is the weather ifadesini what's the weather şeklinde duyabilirsiniz. What's the? What's the? What's the weather? What's the weather? What's the weather? Okay? Da. What's the diye duymayabilirsiniz her zaman. Daha pratik değil mi? What's the? What's the diye çıkıyor. What's the weather? Peki çok şaşıracağınız bir tip geliyor sizin için. Do you ifadesini C şeklinde. Yanılmadınız, yanlış duymadınız. Sadece C şeklinde duyabilirsiniz. Mesela do you want to go for a coffee? Do you want to go for a coffee? Bunu şu şekilde duyabilirsiniz. Do you want to go for a coffee? Do you want? C. Evet arkadaşlar, ilk öğrendiğimde, ilk duyduğumda ben de bir böyle afallamıştım ama gerçekten do you C diye. Do you want? Do you want? Do you want diye çıkıyor. Yavaş söyleyince biraz anormal oluyor ama do you want to go for a coffee dediğimde değil mi? Daha böyle akıyor. Akıyor resmen. Do you want to go for a coffee? Ya da sık sık duyduğumuz başka bir ifade what do you do? What do you do? What do you?
What you do, what you do şeklinde duyabilirsiniz. What you do. Oradaki what ifadesini zaten kısalttın. What diye değil mi? What you do, what you do, what you do şeklinde duyarsanız benim gibi şok olmayın. C sesini pratik yapmanın en güzel yolu chunklarla bunu denemeniz. Yani böyle fix ifadelerle. Mesela do you have? Bunu bir chunk olarak alalım. Bu şekilde pratik yapın. Buna diliniz alışsın. Sonrasında yavaş yavaş başka durumlara uyarlarsınız. Mesela do you have any children? Do you have? Do you have? Do you have? Do you have any children? Okay. Ya da do you like? Do you like? Do you like ice cream? Biliyorum tuhaf geliyor ama çok kullanılıyor arkadaşlar. Siz de bence en güzel chunk ikisi olur. Çok basit, çok kullanılır. Do you like? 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 Abartmıyorum. Do you like? Okay. Do you like? Ya da do you have? Do you have? Do you have a pen? Do you have a pen? Do you have a phone? Do, do. Okay? Ya da what do you like? What do you like? What do you like? What do you like? Ice cream or coffee? What do you like? What do you like? Az önce aslında what you ifadesinde duyduğunuz gibi yeni bir kural daha highlight edelim. T ve D'nin bir araya gelmesiyle çığ sesi çıkarıyoruz arkadaşlar. Mesela what do you do? Orada aslında ne oluyor? What you, what you do? What you do? T ve D bir araya geliyor. What do? What, what you do? What you do? Çok kullanılır. Dikkat edin, her yerde duyarsınız bunu. Çok fazla görülen başka bir ses olayı ise let me do it deki let me, let me. Ne yaptın? Let'deki T'yi tamamen attın ve me'yi tekrar ettin. Let me do it. Let me do it. Let me. Let me do it. Ya da let me go. Let me go. Okay. Let me go değil de let me go. Let ifadesi de çok kullanıldığı için özellikle bahsetmek istedim bundan. Let me go. Let me go. T harfi arkadaşlar American İngilizcesinde ya da British İngilizcesinde bayağı bir belirleyici bir ses olabiliyor. Mesela Amerikalılar water derken, yani D'ya benzetirken Britishler water şeklinde diyebiliyor. Bazen öğrencilerin anlaması için özellikle water da denebilir tabii ki. American İngilizcesiyle konuşsan da daha net olmak için water diye onlar da kullanıyor bazen net olması için. Ama genelde water, water şeklinde, Britishler ise water şeklinde kullanır. Başka birkaç örnek görelim ki siz de farklı farklı duyarsanız aa bu şu sebepten diyebilirsiniz. Mesela letter kelimesi Letter diye Britishler söyler. City, city, little, little, eighty, eighty, settle down, settle down, thirty, thirty. Okay? British ve American İngilizcesinde bunları duyarsanız şaşırmayın. Siz de hangisini tercih ediyorsanız, eğer American İngilizcesini tercih ediyorsanız American İngilizcesini pratik yapmaya çalışın. Yapamazsanız merak etmeyin, yavaşça zamanla olur. Peki bazen de kelimeyi birbirine sıkılaştırıyoruz, bitiştiriyoruz. Mesela comfortable kelimesini şu şekilde duyabilirsiniz. Comfortable, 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 comfortable. Bunu Britishler zaten comfortable R sesini yuttukları için zaten bu şekilde söylüyorlar. Ama American İngilizcesinde de pratiklik açısından comfortable şeklinde hızlıca duyabilirsiniz. Ya da en sık kullanılan başka bir ifade ise inter kelimesidir. Mesela international değil de international, inner. Yani ne oldu? Oradaki t'yı attık tamamen international, international diye duyabilirsiniz. Okay? Bu yanlış olduğu anlamına gelmez. Doğrusunun international olduğu anlamına gelmez. Bu konuşurken daha pratik olması için sıkıştırma, bağdaştırma anlamına gelir. Okey, bugünkü tekniklerim bu kadar. Sanırım yeterli. Siz de bu şekilde konuşmak istiyorsanız lütfen birkaç kez, on kez, yirmi kez tekrar edin. Kendi kendinize söyleyin. Yalnız bir ortamda yapmaya çalışın ki böyle rahat olun. Ama merak da etmeyin, çok panik olmayın. Zamanla oturacak, zamanla öğrendikçe zaten doğal olarak hızlanacaksınız ve böyle ulamalar, birleştirmeler, linkingler başlayacak. Hiç merak etmeyin. I promise you, you will do that soon. Peki size bir ödev verelim mi? Bu tarz bahsettiğim kurallara uyan başka cümle ve ifadeleri bizimle yorumlarda paylaşmanızı bekliyoruz. Dikkatli dinlediyseniz çok kolay yaparsınız. Çok teşekkürler videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için. İyi ki varsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ki bir sonraki videodan ilk sizin haberiniz olsun. Instagram'a da bekleriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.